Kelimeler yanlışlıkla değil, yalnızlıkla çıkmıştı dilimden. Sen gitmeyi bile beceremedin. Her veda son bir bakış ister ya. Sen o bakışı da unuttun. Kaybettiklerim kaldı dilimde. Gel demeyi o kadar çok isterdim de. Sen şimdi gidişin hesabını da yaparsın. Acımı veriyor bilmiyorum ama sevmiyorum artık izlemeyi. Şimdi daha bir keskin kokuyor sensizlik. Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar. Ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum adam. Bensiz de mutlu oluyorsun ya. Bensiz de mutlu oluyorsun. Arada gülüyor gibi yapıyorum. İnananlar bile oluyor. Kimseler bilmez ama söyleyecek yanana. Ben hala seviyorum be adam. Çok mu saftım yoksa çok mu kaptırdım? Sahi ya, uzun uzun gözlerine dalardım. Ne bileyim işte. Bir vardın, şimdi yoksun.